Unuturum diye yorma kendini.
Düzce Belediyesi Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası'nda görme engelli vatandaşları unutmadı. Sosyal Yardım İşleri düzenlediği programa Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli ve Beyaz Baston Görme Engelliler Derneği Gölyaka Şubesi Başkanı İsmail Kardüz katıldı. Kusursuz Kafe'de düzenlenen organizasyonda görme engelli vatandaşlara müzik ziyafeti verildi.
Her sevenle beni
Programa katılan Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli, organizasyona katılanlara Beyaz Baston Görme Engelliler Derneği Gölyaka Şubesi Başkanı İsmail Kardüz de programı düzenleyen Düzce Belediyesi'ne teşekkür etti.
Bu şeyde hazırlıkta hizmeti olan sosyal hizmetlerdeki kardeşlerimiz, idarecilerimiz ve bütün iştirak eden kardeşlerimize çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Gönlüyle gören güzel insanları da tekrar saygıyla selamlıyorum.
Tüm emeği geçen dostlara, arkadaşlara ayrıca ben de teşekkür ediyorum Gölyaka Engelliler Derneği Başkanı Yönetim Kurulu adına.
Kusursuz Kafe'nin kusursuz personelinin yemek servisiyle başlayan organizasyonda canlı müzikle gönüllerince eğlenen, gönülden gören vatandaşlar hem şarkılara eşlik etti hem de solo şarkılar söyledi.
kadar yürekten sevmişken seni.
Program sonunda görme engelli vatandaşlar için pasta kesildi.